Kızım aramışsın, dönemedim sana. Hayır olsun, önemli bir şey mi var?
Mahkemeden bir celp geldi bugün Bade Hanım'a. Bahsettiğiniz davayla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Ay hele şükür. Hele şükür. Ee ne oldu?
Çok gerildi, ağladı. Sürekli ne yapacağım diye dolandı. Mehmet Bey de çok gergindi ama Bade Hanım'ın benim yanımda davayı konuşmasına izin vermedi.
Nasıl yani?
Beni özellikle evden gönderdi.
<laughs> Suçlular. Suçlu oldukları için böyle yapıyorlar. Değil mi? Seni onun için gönderdiler. Hiçbir şeyleri öğrenme diye. Ee, Mehmet akıllıdır. Böyle olayların üstünü örtmeye çabalıyor tabii.
Benim ne yapmamı istersiniz bu noktada?
Demetciğim ben seni niye koydum oraya? Hı? Niye avuç dolusu para veriyorum acaba? Seni kapıdan kovsalar bacadan gireceksin. Duydun mu beni? Öğreneceksin ne var ne yok, ne oluyor, ne bitiyor. Her şeyi öğreneceksin ve bana hemen haber vereceksin. Gel.
Misafiriniz geldi.
Geliyorum şimdi. Tamam. Şimdilik bu kadar. Gelişmelerden beni haberdar et. Duydun mu?
Günaydın.
Günaydın efendim.
Ya ben sana söylemeyi unuttum. Biz bugün dışarıda kahvaltı edeceğiz.
Nasıl isterseniz Bade Hanım.
Tamam Vural Bey. Ee, biz de birazdan çıkacağız, görüşürüz. Avukat bizi bekliyor, hazırsan çıkalım.
Tamam çıkalım.
Merhaba.
Merhaba, Mehmet Hancıoğlu. Eşim Bade.
Memnun oldum.
Ben de.
Bütün bu anlattıklarınızı ve dava dosyasında yazılanları bir araya getireceğim. Daha sonra yeniden bir araya gelir, hazırladığım savunmanın üstünden birlikte geçeriz.
Ne kadar şansım var?
Savcılığın iddianamesine göre değişir durumunuz. Biz savunmamızı görgü tanığının güvenilirliğini sorgulamak üzerine kuracağız. Üstelik kazada eşinizi kaybetmeniz de üzücü bile olsa bu lehimize çevirebileceğimiz bir durum.
Endişelerinizi anlıyorum. Ama emin olun biz elimizden geleni yapacağız.
Sizden haber bekliyor olacağız Vural Bey. Teşekkürler.
İyi günler.
Avukatı duydun güzelim. Biz ağzımızı açmazsak kimse bir şey ispatlayamaz.
Vicdanımızı nasıl rahatlatacağız peki?
Ağlama artık güzelim. Her şey yoluna girecek.
Nasıl ağlamayayım Mehmet? Nasıl ağlamayayım? Benim hayatım resmen ipin ucuna geldi. Hadi ben kendi hayatımı geçtim, bebeğimizin de öyle. Bak her şeyi normal karşıladık. Normalmiş gibi davrandık ama yolun sonuna geldik. Şimdi ben de Havva gibi hapse gireceğim. Belki de ben de bebeğimi hapislerde doğuracağım. Belki de orada öleceğim ben de.
Asla. Böyle bir şeyin olmasına asla izin vermeyeceğim. Sadece endişelisin, korkuyorsun, onun için böyle düşünüyorsun. Ama bu dava bitene kadar hep senin yanında olacağım. Asla seni yalnız bırakmayacağım. Yalvarırım sen de aklının oyunlarına gelme. Bak ne güzel evimizi, düzenimizi, yuvamızı kurduk. Bunun bozulmasına müsaade etmeyeceğim. İnan bana. Tamam.
Pınar, kim geldi kızım?
Bu hanım sizi görmek ister.
Sen misin yavrum?
Merhaba Hamiyet Hanım.
Sen işine git Pınar. Ne oluyor? Aramadan sormadan geldiğine göre önemli bir şey olmalı.
Bade Hanımlar bugün yeni avukatlarıyla görüştüler. Neler konuştuklarını bilmek istersiniz diye düşündüm.
Avukat ha? <laughs> Ay çok hoş. Hadi gel. Gel bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.